Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber GESAN Girişim Elektrik Sanayi'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Daha öncelerden çalışmasını yaptığımız bir hisse, bildiğimiz bir hisse. Son dönemlerdeki düşüş durumuyla alakalı, yani piyasayla paralel bir düşüş durumu gerçekleşti ve burada bir formasyon var arkadaşlar. Baktığımız zaman da tepeyle direnç, yani 113 lira ile şu şekilde bakıldığı zaman da 80 lira diyelim, marj bırakalım. Bu iki bant aralığında uzun zamandır gitgelleri var. En sonki çıkışı burada. Baktığımız zaman da çıkıştan, yani 28 Temmuz 2023 tarihi itibariyle ciddi anlamda zikzaklarının olduğunu görebilmekteyiz. Şu anda da şu dip bölgede, yani 83 liralarda bir bakıldığında güç toplama çabasında olduğunu görebiliyoruz. Bu güç toplaması başarılı olur mu? Bakıldığı zaman yukarı yönlü hareketliliklere bakmak lazım. İğne uçları o ortalamalardan geri dönüyor. Bakıldığında da hacimin burada düştüğünü görebilmekteyiz. Bugünkü hareketin negatif olması endekse belki birazcık paralel bir şekilde bakılabilir. Ancak genel olarak şu anda burada bıktırma politikasıyla beraber mal toplama evresinde olduğunu görebilmekteyiz. O anlamda 83.25 seviyesi GESAN için çok çok önemli. Önemli bir destek noktası olarak takip etmeye devam edeceğiz. Yukarı yönlü hareketliliklerde ise 87.22 seviyesinde olan 21 günlük hareketli ortalama üstünde kapanışları bekliyoruz arkadaşlar. Bu kapanışlarda olumlu olacaktır. Akabinde de bu yukarı yönlü hareketlilikte ilk etap 95 liralar gibi gözüküyor. Bu seviyeler gerçekleşir ise benim beklentim birazcık da bu yatayda ezmektir yatırımcıyı. Daha sonrasında da yukarı yönlü hareketliliklerin devamı. Tabii ki temel çalışma da çok çok önemli. Temel çalışması da GESAN'ın yakın zamanda kanalımızda olacak. Bu anlamda da abone olmayı unutmayın diyelim ve bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.